Hepinize tekrardan merhaba, ben Sergen. Bugün sizler arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Elanur Sakin şarkısına tepki vereceğiz. Neden bu kadar çok dislike kalktı onun hakkında sizlerle konuşmak istiyorum. Ama videoya geçmeden önce ilk önce hastaydım. O yüzden videoları çok sık sık atamıyordum. Dişimin ağrısı yüzünden dediğim gibi video atamıyordum. Ama şimdi ise bomba gibi tekrardan devam ediyoruz. Dediğim gibi ilk videomu da geri döndüğüm videoda da Elanur Sakin videosunun tepki videosu çekmek istedim. Neden bu kadar çok dislike aldı ben de bilmiyorum ama yani kız cidden de güzel video şey yapmış. Video yapmış, daha doğrusu müzik yapmış. Sadece kelimeleri çok anlaşılmıyor. Zaten yorumları okuyunca siz de göreceksiniz. Neyse biz bir izlemeyle başlayalım. Yani klibi çok güzel. Ben klibini çok beğendim. Hatta durun büyüteyim. Klip ama cidden çok güzel. Sadece dediğim gibi kullandığı kelimeleri azıcık daha çıkarsa ağzından daha güzel olurdu. Yani çok anlaşılmıyor kullandığı kelimeler. O yüzden diyorum. Mesela şimdi zaten videoyu izleyince anlarsınız. Dediğim gibi klip cidden çok güzel. Asla lafım yok klibe.
Giriyorum kana kana beat'e, kara para değil de sanatımla sükse yapacağım. Arabalar amacımız değil de ama şunu bil ki görsen lükse tapacağım.
Mesela buralar sıkıntı yok.
Eskiden laga laga iyi de kıskançsa big back no.
Buralar güzel mesela.
Araları siklersin ve defol.
Kullandığı cümleler falan ortaya çıkıyor.
Önce fragman, now let's go. Şaşırdın değil mi like like hey.
Bundan sonra başlıyor her şeye bakın.
Sarmaşık yeni market. Kimi savaşırım taratalım iyice.
Mesela buraları ben anlamıyorum çok.
Kimi çatı başı burada ben CJ. Gezdireceğim tasma takıp bitleri.
Dediğim gibi sadece kelimelerde sıkıntısı var.
Yaramaz bezdirmek tehditleri. Yanda beat kalmazsa yap
Yani kelimeleri azıcık da ağzından çıkarsa ya da yavaş yavaş konuşsa bence güzel olurdu. Mesela Elanur Bela şarkısından klip olarak iyi ama şarkı olarak Elanur Bela'yı ben daha çok beğeniyorum. Neyse biz devam edelim.
bitleri. Taktik dedin ama takiptesin. Sakinleş, kakalarla tatilleş, saçma sapan adın değil. Konuşacaksan vakit geç, vakit geç, nakit geç. Lazım bense değil ki sözler asit gibi, eritir demiri kemiri buzdan kemik.
Dediğim gibi verdiği tepkiler de çok güzel. Klip ama cidden çok güzel.
Sakinleş, kakalarla tatilleş, saçma sapan adın değil.
Yani kullandığı emek var tabii ki klipte ya da müzikte tabii ki emek var.
Konuşacaksan
Klipte de öyle. Yani çok uğraşmışa benziyor ama dediğim gibi sadece cümlelerde azıcık sıkıntısı var. Neyse devam edelim. Ondan sonra videonun sonuna gelelim hızlıca çünkü atmak istiyorum o videoyu.
vakit geç, vakit geç, nakit geç. Lazım bense değil ki sözler asit gibi, eritir demiri kemiri buzdan kemik. Sakinleş, sakinleş,
Mesela buraları çok anlamadım ben. Hayır, sakinleş yerini anlıyorum şu an.
sakinleş, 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 sakinleş,
Hala bundan sonra biraz sakinleş devam ediyor. Anlamadım da çok. Herhalde videonun klibi sonuna geldik. Arkadaşlar neden 175 dislike kaldı çok anlamıyorum. Herhalde Elanur'u çok sevmiyorlarsa neden videoyu izleyip dislike atıyorlar? Yani ben beğendim tabi, emeğinden dolayı beğendim. Yani güzel. 10 üzerinden değer verirsen 10 üzerinden 6 veririm. Yani emek var diye sadece cümleleri çıkmamış ağzından çok.
Yani o da herhalde insanlık hali diyelim, ne diyelim. Neyse eline sağlık Elanur. Güzel video olmuş da dediğim gibi sadece cümleleri ağzından çıkartırsan güzel olurdu. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Beni çok teşekkür ederim. İyi günler. Abone unutmayın. Bye.